Herkese merhabalar. Gece sür, sabah genç uyan toniğimizi sizlerle paylaşacağım. Ama daha öncesinde kanalıma abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı lütfen unutmayalım. Gece toniği için gerekli olan malzemeler gördüğünüz gibi bir adet havuç, bir adet salatalık ve bir tatlı kaşığı tatlı badem yağı. Yüzümüzün daha genç, ince çizgilerimizin, kırışıklıklarımızın giderilmesi için gerekiyor. Havuç kolajen içermesiyle yüzümüzdeki kırışıklıkları giderirken salatalık da aynı şekilde içinde bulunduğu vitaminler sayesinde potasyum, çinko, C vitamini sayesinde kırışıklıklarımızı gideriyor. Rendelediğimizi 2 saat buzdolabında beklettikten sonra gördüğünüz gibi toniğimizi elde ediyoruz. Bir hafta boyunca buzdolabında muhafaza edebilir, gece yatmadan önce yüzümüze sürüyor, kuruduktan sonra kreminizi de sürebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha fazla bilgi için takipte kalın.